Herkese merhaba arkadaşlar, ben Türk Life'dan mister Ayan, yani Berkay. Ee, bugün size sunucumuza, ya modlu sunucumuza girerken e, kullanacağınız modları e, kurulumunu anlatacağım. Şöyle iki tane dosya indireceksiniz. Bu normalde rarlı olacak sizde. Ee, T S'mizi de kapatalım. Şimdi Ee, öncelikle Steam'inize girip buradan Arma üçünüze ters tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. Yerel dosyalardan yerel dosyalara göz at diyorsunuz. Ardından Steam'in e, bulunduğu klasör geliyor. Gördüğünüz gibi burada bir sürü dosya var. Şöyle etle başlayanların hepsi do, e, mod. E, şimdi hemen mod dosyalarımızı da atalım. Gördüğünüz gibi modumuz e, dört nokta dokuz on da olabilir. Şu an tam hatırlayamadım. E, <clears throat> yani boyutu küçük dosyalarımızın. Yani altı gigabayt falan değil. Ayrıca zaten indireceğiniz linkte de hızlı indirirsiniz. Eğer e, indirme ile ilgili problem yaşıyorsanız, kotanız falan dolduysa e, akşamdan bırakıp indirebilirsiniz. E, ayrıyetten hani diyelim atıyorum hani fazla elektrikte yakmasını istemiyorum derseniz zaten site e, size belli bir <clears throat> indirme süresi verir. Atıyorum bir buçuk saatte indireceksiniz yazar. E, size açıklama kısmında vereceğim kod ile e, bilgisayarınızı e, atıyorum işte bir buçuk saat yazdı. iki saat sonra kapatacak bir kod vereceğim. Bu kodla beraber e, mesela diyelim ki akşam e, yatacaksınız. İşte kodu kuruyorsunuz. iki saat sonra bilgisayarınız kapanıyor. E, kodu da size sağlayacağım. Şimdi Turklife modumuzu klasörünü açtık, rarını. Bir tarafta da Arma üçümüz var. Arma üçün kurulduğu yer. Buradaki modların hepsini alıyoruz ve Türk e, Arma üç klasörünün içine atıyoruz. Atma işlemi bittikten sonra bunları kapatıyoruz. E, ardından TeamSpeak üç silent nokta rar dosyamızı işte çıkartıyoruz. Artık nasıl isterseniz. Ardından bunun içerisindeki plugins dosyalarını e, bilgisayarım C Program Files ve TeamSpeak üç Silent'ın e, plugins'inin içine içerisine atıyoruz.
Devam diyoruz. Dosyalarımızı aktardıktan sonra ee, ilk başta TeamSpeak'i anlatayım. TeamSpeak, TeamSpeak Client'ımıza giriyoruz. Ardından şimdi benimki Türkçeleştirilmiş. Zaten sıralamasını anlarsınız. Plugins olması lazım. Burada tabi açık değil. Öncelikle e, Settings'ten, yani sizde Settings olması lazım. Veyahut da Control Shift P de yapabilirsiniz direkt. Plugins kısmına tıklayıp, yani eklentiler. Burada gördüğünüz gibi Task for Arma üç Radio yazıyor. Bunun üzerine tıklıyoruz. Modu aktif ediyoruz yani. Ardından Close diyoruz. Ve eklentiler kısmına gelmesi lazım. Pardon, bu zaten direkt hmm, kabul ediyordu. Ardından sunucumuza giriyoruz.
Connected. User entered your channel. Channel switched.
Ee, gördüğünüz gibi Task for Radio Status yazıyor. Ee, bu yazıyı gördükten sonra pluginimiz doğru çalışıyordur. Şimdi ee, bu plugin ne işe yarıyor?
Disconnected.
Plugin e, bizim sunucumuzda var olan Task for Radio odasında e, oyun içerisinde size yaklaşan oyunculara direkt konuşma olanağı sağlıyor. E, ayrıca içerisinde var olan e, telsiz sesleriyle daha güzel bir rol ortamı yaratıyor. Şimdi modlarımızı atmıştık. Ee, şimdiki yapacağımız işlem, Arma üçümüzü başlatıyoruz. Ee, şu anki yapacağım işlem sizi kapsamıyor. Anlamanız e, adına şunları siliyorum buradan. Evet. Ee, şimdi karşınıza böyle bir ekran gelmesi lazım. Ee, bu ekranda klasör seçeneğine tıklıyoruz buradaki. Ee, şimdi sizi başka bir yere de atabilir ama muhtemelen Arma üçün var olduğu yere açar. Fakat e, siz direkt şöyle yapabilirsiniz. Bunu açmadan önce kendinizi garantilemek amaçlı özellikler, yerel dosyalar, yerel dosyalara göz at. Bakın, bunu büyütün. Şuradaki boşluğa tıklayın. Ardından buranın uzantısı gelir. Bunu kontrol C veya ters tıklayıp kopyala yapın. Kapatın burayı. Ondan sonra Arma üçümüzü açın.
Mod kısmından klasör ekle seçeneğine tıklayıp burayı da büyütün, çift tıklayarak bu boş alana büyütün ve buradaki silip yapıştır deyin ve Enter'a basın ve size Steam e, Arma üç dosyasını açar. Buradan sizin aktif edecekleriniz, zaten eğer sadece bizim mod dosyamızı kurduysanız üç tane, pardon dört tane dosya olması lazım. Arma üç Life, C B A, Lakasite ve Task for Radio. Bunların hepsini seçmek için kontrol tuşuna basarak seçebilirsiniz hepsini. Kontrol tuşunu elimden çekmiyorum. Dördünü seçtim modların. Ve klasörü seç diyoruz. Klasör seç diyoruz. Ardından böyle bir hata geliyor. OK diyoruz. Ee, şimdi bunların hepsini tek tek tiklerini dolduruyoruz. İsterseniz buna basıp hepsi de dolabilir. Daha kolayınıza gelebilir. Ee, ardından play deyip oyunumuza giriyoruz ve modumuz aktif hale gelmiş oluyor. Peki modun aktif olduğunu nereden anlayabiliriz? Modun aktif olduğunu e, şöyle anlayabiliriz. Ben şimdi oyunuma giriş yapıyorum. Ee, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi logolu bir giriş oldu. Bunları close diyoruz. Ee, şimdi şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Modumuz e, normal diğer sunuculardaki modlar e, böyle Arma iki yazılarını falan kullanmıyorlar. Arma üç tabanlı kullanıyorlar. Ee, şimdi Türkiye'deki insanların bilgisayarlarının hepsi çok iyi olmadığından biz e, Arma iki tabanlı olanı kullandık. E, F P S'inizin daha yüksek olması için ben şahsen Arma üç Altis Life'dan yirmi F P S alırken burada altmış F P S kadar çıktım oldu. Ee, şimdi modlarımız aktif olduğunu nasıl anlayacağız? Şimdi ilk başta böyle bir yazımız olması lazım. Ardından Configure'dan ee, pardon Configure'dan mıydı? Evet, yanlış yere tıkladım. Hı. Configure'dan Expansive'a tıkladıktan sonra ee, şu dört modun başına tik olması bizim için e, modlarının aktif olduğu anlamına gelmektedir. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, lütfen sunucumuza girmeyi unutmayın. E, sunucumuz gerçekten muhteşem e, roller dönmesini hedeflediğimiz bir sunucu. E, dosyamızın boyutu çok da yüksek değil. E, herkesi sunucuya bekliyoruz. İyi günler dileriz.